Kremden de bahsedelim, güneş kremi. Siz koruyucu sözünün yanlış olduğunu söylersiniz. Güneşten korunmamak lazım. Aslında D vitamini için güneşle buluşmak lazım. Onun da bir ritüeli var dersiniz, değil mi?
Süresi var. Yani o süreden fazla güneşte kalacaksanız o zaman koruyucu kullanmak zorundasınız. Hele hele koruyucu kullanmak gereken bazı sağlık sorunlarınız varsa kesinlikle, yani koyu benleriniz varsa, malign melanom hikayeniz varsa ya da vitiligonuz varsa veya başka bir sebeple dermatolog sizin güneşe çıkmamanızı önermişse, örneğin sistemik lupus dediğimiz bir hastalık var. Lupus hastalığı. Güneşe çıkmamanız lazım. Geçmişinizde deri kanseri varsa, benleriniz varsa koyu, çok ciddi korunmanız lazım. Dolayısıyla güneşe tabii ki çıkabilirsiniz. Ben de güneşi çok severim. Ama bir kere ilk başlangıçta bir on beş yirmi dakika saat on bir ile üç arasında D vitamini rezervlerinizi doldurmak için cildiniz kararana kadar kremsiz girin. Cildiniz karardıktan sonra D vitamini rezervleriniz dolmamış olsa bile kapkara bir ciltle, marsık gibi bir ciltle güneşte kalmanızın kremsiz D vitamini üretimine de bir faydası olmuyor. Onu daha önce anlatmıştım. Bir gün konuşuruz yine güneşlenme kurallarını.
Evet.
Ama krem meselesindeki esas hata şu. Birincisi, kremlerin bir miadı var. O miadı geçmiş olan kremleri kullanırsanız başınız belaya girebilir.
Son kullanma tarihine dikkat.
Bravo. Dikkat etmeniz lazım. İkincisi, mümkün olduğu kadar mineral bazlı güneş kremlerini kullanmanız lazım. Çünkü çoğunun içerisinde cilde zararlı olabilecek olan, sizi cilt kanserinden koruyayım der, korunayım derken sizi kansere yaklaştırabilecek olan cilt kanserine toksik maddeler var. Ama gerçekten güvenli, en güvenli kremi kullansanız dahi araştırmalar gösteriyor ki bunu krem güneşe çıkıp güneşin altında sürmenizin pek bir faydası yok. Güneşe çıkmadan on beş ila otuz dakika, hatta mümkünse otuz dakika önce sürmeniz lazım. İki, bayağı bir krem kullanmanız lazım. Şöyle parmağınızın ucunu alıp böyle yapmanızın da bir faydası yok. Neredeyse bir tatlı kaşığı kadar kremi cildinizin özellikle riskli bölgelerine, yani daha önceden problem yaratmış olan bölgelere sürmeniz lazım. Bunu sadece kanserden korunmak için de değil, güneşin cildinizde yapacağı kırışıklıkları önlemek açısından da yapmanız gerekir.
Hasarı önlemek adına.